Merhabalar. Bugün sizlere kamber biberiyle çok güzel kışlık turşu yapıyorum. Bence turşu da değil, sos da değil. Ne olduğunu tam bilemesem de çok severek yaptığım, çok severek de tükettiğim bir eşlikçi demek istedim. Çünkü sabah kahvaltısında, öğlen salatasında, akşam yemeğinde her şeyin yanına zevkle sunup yiyebileceğiniz bir lezzet geliyor. Malzemeleri görelim. Bu şekilde kamber biberlerim var. on beş tane e, kullanacağım. Bir kısmını ben temizledim. Hiç yapmayanlar için nasıl temizlediğimi göstermek istedim. Biber dolması yaparken biberleri temizlediğimiz gibi buradan bastırarak çıkarıyoruz. Ama gördüğünüz gibi içlerinde e, beyaz etli kısımları var. Bu şekilde onları tamamen temizliyoruz. Bütün çekirdeklerini ve o beyaz kısımları alalım ve hepsini bu şekilde temizleyelim. Kamber biberlerini dizdim tepsime. Burada şeker, zeytinyağı, sarımsak, sirke, maydanoz ve tuzum var. Şimdi her birinin içine bu malzemelerden koyuyorum. Tuzla başlıyorum. Çay kaşığının ucuyla her birine tuzu atıyorum. Yine çay kaşığının ucuyla şeker atıyorum her birine.
Sarımsak koyuyorum. Birer tane koyuyorum ama siz eğer sarımsak çok seviyorsanız birkaç tane koyabilirsiniz. Ee, küçükse iki tane koyabilirsiniz. Ben doğramadan tüm tüm atıyorum. Siz dilerseniz e, doğrayabilirsiniz. Sarımsak tamamen sizin damak tadınıza kalmış. Hatta ben bu kadar e, iki baş kadar sarımsağım vardı burada. Hepsini bitirmek istiyorum. Sirkem var. İstediğiniz sirkeyi kullanabilirsiniz. Bir tatlı kaşığı kadar her birine sirke koyuyorum. Zeytinyağı var. Her birine bir tatlı kaşığı kadar zeytinyağı koyuyorum. En son maydanozlarım var. Küçük birer tutam da maydanoz ekliyorum. Siz maydanoz tercih etmeyebilirsiniz, sevmiyor olabilirsiniz. Koymak zorunda değilsiniz. Tüm malzemelerimiz bu kadar. Şimdi önceden ısıtılmış fırınımda tüm biberlerim közlenip yumuşayıncaya kadar tutuyorum. iki yüz derece fanlı ayarda. Ben kendi fırınımda bu şekilde yapıyorum. Siz fırın ayarınızı kendi fırınıza göre ayarlayın lütfen. Şimdi kamber biberleri ya da kambe biberleri fırına gitmeye hazır. Biberlerimiz fırına gidiyor. Biberlerimiz fırında çok güzel közlendiler. Ee, çok fazla biberler eriyecek kadar tutmayın. Her fırının ayarı farklı olduğu için size zaman veremiyorum ama bu şekilde kızardıklarında yeterli olacaktır. Eğer çok tutarsanız tamamen eriyecektir. Çünkü hala sıcaklar ve sıcaklıklarını koruyacaklar. Ben bunlar için bu şekilde küçük kavanoz kullanıyorum. Ee, çoğunlukla da üç tane koyuyorum. üç ya da dört tane alabilir biberlerinizin büyüklüğüne göre. Sıcacıkken koyuyorum. Hatta biraz da zor oluyorlar.
Çok sıcaklar. Burada da sıcak suda beklemiş kapaklarım var. Kapağın içini temizledikten sonra kapatıyorum ve kuvvetlice sıkıyorum ve ters çeviriyorum. Aynı şekilde tüm biberlerimi kavanozlara bu şekilde alıyorum. Bu şekilde bütün biberleri yerleştirdim. Her biri üçer tane aldı. on beş tane biberimiz vardı. Üstünde örttükten sonra soğuyuncaya kadar bu şekilde tutuyorum. Daha sonra hemen yemeğe hazır. Dilerseniz hemen yiyebilirsiniz ama ben kışa çok güzel yemek eşlikçisi, kahvaltı için çok güzel bir sunum olarak saklamaya bırakıyorum. Burada geçen seneden yaptığım e, biberlerim vardı. Bunu ben size göstermek için saklamıştım. Şimdi açıyorum. Bu şekilde çok lezzetli. Pilavların, makarnaların yanında harika eşlikçi. Gördüğünüz gibi suyu çok güzel. Bu suyu yemeklerinizde, salatalarınızda dahi kullanabilirsiniz. Umarım yaparsınız, yersiniz, beğenirsiniz. Şimdiden ellerinize sağlık, afiyet, bal, şeker olsun.